Sevgili izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Hülya Erten. İzmir 9 Eylül Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğretim üyesiyim.
Merhaba, ben Profesör Doktor Candan Efeoğlu, 9 Eylül Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, Ağız Diş Çene Cerrahisi Anabilim Dalı öğretim üyesi ve Diş Hekimliği Fakültesi'nin dekan vekiliyim.
Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlere tercihte nelere dikkat etmeniz gerekiyor veya diş hekimliğini neden tercih etmeniz gerekli, bunlarla ilgili kısa kısa bilgiler vermek istiyoruz. Diş Hekimliği Fakültesinde öğrenci olmak zor mudur? En çok sorulan sorulardan birisi, değil mi hocam?
Evet, o öyle bir şey var.
Zor mudur hocam?
Diş Hekimliği Fakültesinde öğrenci olmak zor ama hayat da zor. <laughs> Diş Hekimliği Fakültesinde öğrenci olmanın zorluğunu daha sonra geri alıyorsunuz mesleğe atılınca.
Değil mi? Evet, aslında bizim diş hekimliğinin zor denmesinin sebebi şöyle. Öğrencilerimiz liseden sonra üniversiteye geçince aynı şekilde planlı, programlı, sabırla çalışmalarına devam ettirirlerse aslında zor değil. Değil mi?
Evet, yani mutlaka planlı, düzenli ve böyle kararlı ve disiplinli olmak gerekiyor.
Evet.
Kararlılık belki de en önemli kısmı, sabır ve kararlılık.
Peki diş hekimliği size göre nedir hocam?
Diş hekimliği benim için, tabii herkes farklı bir şey bulabilir diş hekimliği içinde. Ben diş hekimi olur olmaz hemen bir sene içinde ağız diş çene cerrahisi uzmanı olmak için asistan oldum ilgili kürsüde, ana bilim dalında. Benim için insanlara yardım etmektir. Hasta olan, ağrıları olan insanları iyi etmek, sıkıntılarını gidermektir. Zaten insanlara yardım edebilmek ve bunun karşılığında iyi olduklarını görmek en büyük hediye oluyor. Hekim için, herhangi bir branşta hekimseniz bu harika bir şeydir. Amacınızdır zaten, hekimliğin amacıdır. Hekimlik hangi branş olursa olsun hakikaten çok kutsal bir meslek. Bu açıdan ben mesleğimi çok çok seviyorum.
Evet, çok güzel anlattınız hocam. Ben de başka bir yönüne değinmek istiyorum. Sadece oyun sahnelemek, bir enstrümanla konser vermek, kaligrafi yapmak, şiir yazmak, mimari, hatta şimdi makyaj bile sanat dalı olarak kabul ediliyor. Ben diş hekimliğinin de bir sanat dalı olduğunu düşünüyorum hocam. Çünkü bizde de tasarım, Yaratıcılık, estetik hepsi ön planda. Bu nedenle diş hekimlerinin de birer sanatçı olarak yetiştiklerine inanıyorum. Eğer sanata ilginiz varsa aslında diş hekimliği de size göre bir meslek diyebilirim. Yani düşünsenize, küçük sınıflarda başlıyorsunuz, mumlar, sabunlar, alçılardan güzel şeyler yapıyorsunuz. Ben hatırlıyorum hocam, biz masklar falan yapardık. Heykel yaptırırlardı bize.
Doğru, bize de yaptırdılar.
Bir takım şeyler elimiz alışsın diye. Ama önceleri biz bunu pek anlamazdık. Ne zamanki kliniğe geçtik, ondan sonra orada kaybedilmiş bir dokunun hastanın istekleri ve estetik olarak ona iade edilmesinin ne kadar önemli olduğunu anladık.
Ama yani tasalanmayın, merak etmeyin. Eğer sanata yeteneğiniz yoksa, benim gibi. Ben iyi bir müzik dinleyicisiyim. Hani güzel resim görmek, bakmak, bir eleştirisini dinlemek hoşuma gider. Ama yapamam bunların hiçbirini. Öyle bir becerim yok, öyle yaratılmamışım. Ama yine de mesleğimi sevebiliyorum. Diş hekimliğinde herkese göre bir branş var. Herkesin ilgilenebileceği bölüm var. Hani ben iyi bir sanatçı olmamama rağmen, becerim olmamasına rağmen fena bir diş hekimi değilim. Dolayısıyla herkes bir şeyler bulabilir diş hekimliğinde. Eğer benim becerim yok, diş hekimi olamam diyorsanız yanılıyorsunuz. Onu söylemem önemli.
Çok haklısınız hocam. Bu arada gerçekten benim kızım da sanatla uğraştığı için biraz bu işin içerisindeyim. Hep şunu gördüm. Çok çalışan mı, yetenekli olan mı? Bence çok çalışan bir süre sonra çalışmayan yetenekliyi mutlaka geçmiştir arkadaşlar. Onun için eğer siz sistemli olarak iyi bir gözlem yaparak çalışırsanız çok fazla yeteneğinizin olmasına da bence hiç gerek yok. İyi birer diş hekimi olabilirsiniz.
El becerisi gelişiyor.
Evet.
Teorik olarak da düzenli, sistemli olarak çalışmak gerekiyor. Diş hekimliği böyle. Değil mi?
Hocam bir de şey var biliyorsunuz, teknoloji çok ilerledi ya.
Doğru.
3D yazılımlar sayesinde biz mesela çok güzel gülme tasarımları yapabiliyoruz. Bir kişiye istediği dişin rengini, şeklini, ne bileyim konumunu değiştirerek onu çok güzel bir gülümsemeye, hoş, çekici bir gülümsemeye sahip hale getirebiliyoruz. Bunu programlarla yapıyoruz, hastalarla birlikte çalışıyoruz. Eğer teknik şeylere de ilginiz varsa diş hekimliği de aslında tam size göre bir bölüm.
Diş hekimliğinde dijital teknolojilere de yatırım yapıyoruz fakültemiz olarak.
Evet, evet, evet,
Bunu da söylemeyi doğru buluyorum. Dolayısıyla belki de Türkiye'de önde gelen diş hekimliği fakültelerinden biri olabilmek için adayız. Tabii öğrencimiz bu sene olacak ama
evet.
Yani gelecekte diş hekimliği dijital bir dönüşüm içine giriyor olacak, girmeye başladı. Biz de buna ayak uyduracağız. Hatta yol göstericilerden biri olmak istiyoruz ülkemizde.
Evet, onun için 9 Eylül Diş Hekimliği Fakültesine hepinizi bekliyoruz.
Diş Hekimliği Fakültesine gelin. <laughs>
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.